Hamam tası da gümüşten.
Diriririt.
Yine geldim o işten.
Diriririt.
Seni bu işe alıştıran, seni gevşeyen işten. Yettiririt, diririt, diriririt.
Ciddiyet abi, komutan kapıda.
Ya ben niye ciddi olmak zorundayım? Daha yirmi bir yaşındayım ya.
Sen ömrü hayatında ciddi olabildin mi lan? Adam işte bir ümitle söylüyor.
Yok yok. Gülüm gayet ciddidir ya, öyle değil mi?
Sen hakikaten adamı gözünden tanıyorsun lan Sait. Maşallah.
Şş, komutan geliyor beyler.
Neye dalga geçiyorsunuz ula? Bitiremediniz mi hala?
Az kaldı komutanım.
Devam, devam.
Saffet bu ya. Vallahi da Saffet, billahi da Saffet.
Bak aşçıyı görünce nasıl sevindi emmoğlu görüyor musun? <laughs> Babası görse bu kadar sevinmez ha.
Geldin mi ula Saffet?
Geldim komutanım.
İyi iyi. Memlekete niye gitmedin ula?
Erken terhis alacağım komutanım.
Vay uyanık vay. Geç ula karavananın başına.
Emredersin komutanım.
Aa, yeni kuşlar da gelmiş bakın.
Lan bunların askerlik bitmez lan şimdi, yazık lan.
Seçmece mi göndermişler abi bunları?
Meryem.
Buyur.
Yok. Bak benim bu yeni gelenleri gözüm tutmadı ha. Bak şuraya yazıyorum demedi deme.
Öyle mi diyorsun?
Dedim bile.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur. Buyur bakayım evladım.
Hayırlı olsun İbrahim emmi.
Sağ, sağ olasın. Hayırlı olur inşallah, hayırlı olur. Buyur.
Ee, ya ben zeytinyağı istiyorum da.
Zeytinyağı tabii. Sefer bir zeytinyağı veriver bakayım. Zeytinyağı, bak şunu mübarek, sapsarı altın gibi değil mi?
Ha, bir pakette sigara alacağım.
Sigara mı?
Evet.
Ya içmeyi versen ben sigara be oğlum be. Hem sağlığa zararlı hem necis hem lanet bir şey be. İçmeyi ver be sigarayı be.
Dayı bakkal değil misin sen ya?
Ya bak şimdi iyi güzel ben senin babanın tanıyıveriyorum. Siz iyi bir ailesiniz. Yazık günah değil mi sana? E, Hadi boşluğu verdim içmeyeceğim anasını satayım. Atıvereyim anasını satayım de. Ben sana sakız vereyim ben. Ağzını boş doldurursun ha.
Çattık ya, hayret bir şey.
Zeytin, zeytinyağını.
Ya ne ettin koca baba ya? Ya böyle bakkalcılık mı oluyor ya? Böyle ticaret mantalitesi mi oluyor? Gözünü seveyim ne ettin ya? Ya bu işlerde acık homo economicus olacaksın koca baba. Homo economicus olacaksın.
Ya siftahı da yapamadık be.
Yapamazsın tabii. Ne karışıyorsun sen el alemin sigarasına ya?
Ya sen konuş. Bak bakayım gittim şuradan. Bak bakayım şuradan gitti mi? Çağır ver şunu.
Bakmıyorum, sen bak.
Sigara vermeyecek mi? Vermiyorum sigara.
Vermiyorsun, vermiyorsun.
Kim koydu bu sigaraları buraya? Ben sigara alın dedim size.
Ya bakkalda sigara olmaz olur mu hiç?
Ben, ben satmıyorum sigara.
Evet. Murat Göktürk.
Emret komutanım.
Bu yaşa kadar neredeydin ula? Niye zamanında gelmedin askere?
Okuyordum komutanım.
Üniversite mi?
Evet komutanım.
Bitiremedin mi ula?
Hayır komutanım.
Niye?
Sevmedim komutanım.
İyi iyi. Burayı seversin, orası kesin. Senin dosya azıcık lekeli ha Fatih Bey. Üzerine mürekkep mi dökülmüş, ne olmuş? Gözüm üzerinde ula. Vukuat istemiyorum. Biz kime dedik ula?
Emredersiniz komutanım.
Hamza Kemal Balıkesir. Emret komutanım.
Çavuşum. Ya bu bağıran çocuktan böyle tek başına bir tim çıkar ha. Sese bak ya.
Kısılır o, kısılır.
Yemekte alırız ifadelerini ya.
İlk geldiğimizde biz de bu filmi çok çevirdik ha. Hey gidi hey, ne günlerdi. Haydi haydi çalışmaya devam edelim şu işi.